Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu bildiğiniz üzere biz zaten ikinci otomobiller üzerine oldukça fazla piyasa yakından takip ediyoruz. Keza zaten daha önceden de otopazarı videolarımızla yaklaşık 1,5 yılı aşkın sürekli videolarımız vardı. Ta ki pandemi zamanına kadar. Şimdi biliyorsunuz araba fiyatları oldukça yüksek ve oldukça sinir bozucu bir durum var. Merak ettim, eski videolarımızdan da bir bakalım. <laughs> Belki daha da sinirleneceğimiz boyutlar olabilir arkadaşlar. Ancak piyasanın açıkçası Ocak ayından beri, yani 2020 Ocak ayından beri belli başlı modelleri alacağım. Oradaki ikinci el araba fiyatları, otopazarındaki araba fiyatları ve şu anki güncel aynı arabanın fiyatlarını bir karşılaştıralım. Gerçekten ben çok merak ettim arkadaşlar. Fiyatlarına bir bakalım. Piyasa zaten her geçen gün yükseliyor. Sıfır araba fiyat, yani sıfır arabanın üretimleri arttıkça piyasanın daha dengeleneceği konusunda fikrimiz mevcut arkadaşlar. Bunu zaten videolarımızda söylüyoruz. İhtiyacı olan arkadaşlar, yine söylüyorum, ihtiyacı olan arkadaşlar zaten alma opsiyonunu kullanabilir. Uygun ve güzel araç bulduğu takdirde. Dilerseniz biz bir bakalım arkadaşlar. Bakalım Ocak ayındaki fiyatlarla şu an Temmuz ayının artık sonlarına yaklaşırken yaklaşık bir 6 aylık süre zarfında bakalım fiyatlar nereden nereye gelmiş arkadaşlar. Hadi buyurun <laughs> videomuza geçelim.
Evet, pazarda gezimize başladık arkadaşlar. Speedway var. En uygun dizel araç düşünüyorsanız arkadaşlar. Şimdi 2019 model 89 bin demiş. Daha geçen hafta çekmiştim. 90 bin liraya sıfırı vardı. Olsun olsun 95 olsun. Yani tercih edilebilir. İkinci eli de fiyat 800 kilometre demiş. 89 değil de bunu 80 bin lira civarında olursa bence alınır. Dizel. Güzel aileler için tercih edilir arkadaşlar. Evet, Hyundai i20 1.2 motor diyor. 46.500 bir parça değişen. Şimdi bu da modeline baktığın zaman 2012 model arabaya göre 46.5 gayet uygun bir rakam. Hyundai i20'ler ekonomik arabalar sınıfında yine tercih edilebilecek araçlardan biri arkadaşlar. Camlarına film de atmış. Orta paket. Uygun araç almak istiyorum diyen arkadaşlara bu kasa değerlendirilir.
Evet arkadaşlar, Tempra var. Tempra'lara da bir bakalım. 94 model 1.6 LPG'li içli diyor. 250 binde. Kilometreye çok takılmıyorum. Tavan doğal olarak macunlu. 13.750'de fiyatı var. Yani başlangıç arabası olabilir. Dijital göstergeleri arkadaşlar arada takılma sorunu yapabiliyor. Biraz sıkıntı yaratabiliyor ama bence güzelliği de orada ya. Güzel bir tane alın dijital göstergeli. Bakın keyfinize. 13 milyar bandına 13-14'e temiz bir şey bulursanız almanızı tavsiye ederim. Tempra yedek parçası zaten. Evet, Maraya var. Maraya da benim çok bildiğim ve kullandığım bir araba. Evet, piyasa fiyatına bakayım. Hatta Maraya gruplarına da üyeyim. 2002 model Maraya 33.750 demiş. Full demiş. 159 bin. Babamda 2004'ü var arkadaşlar. Yani bunlarda çok belirsiz bir piyasa fiyatı var ama zamanın ben şöyle söyleyeyim size, Linea'dan çok konforlu bir araba. Çok oturaklı bir araba. Bundaki süspansiyonları, konforu açıkçası Linea'da yok. Bunu belirteyim. Temizini bulduktan sonra arkadaşlar kaçırmayın, alın. Elektrik tesisatı arızalarına dikkat edin. ABS ve airbag ışığı yanan arabalardan uzak durun. Termostat devir dalgalanmaları oluyor arkadaşlar. Hararette bir yükselmeler oluyor. Biraz elektronik bir araba. Bunları mümkün olabildiğince gösterin. Motorun yedek parçalarından korkmayın. Parçacıda parçasını bulamazsınız. Bir internette bir sürü parçası var. Bunu size söyleyeyim. Temizini bulursanız alın bir Maraya, bakın keyfinize. 2010 model Insignia. Hayırlı satışlar. 2010 model Insignia 85.000 kilometrede full paket sunrooflu 75.500.
Taze çay, sıcak çay, taze çay, sıcak çay.
Fiyatına göre gayet performanslı ve güzel bir araba. Bunlar biliyorsunuz Passat segmentinde arabalar arkadaşlar. Geniş, turbolu. Insignia'nın 1.6 180 beygirlik turboları, motorları açıkçası güzel araba arkadaşlar. Bakın elektrikli koltuklar, elektrikli park freni, dijital kliması, normal ekranı. Bu sonradan takılma mı tam onu bilemiyorum ama sunroof'u da var. Arabanın içi de güzel duruyor arkadaşlar. Tam bir Astra kokusu. Astra J kasaya çok binmiştim. Onun kokusu var. Yani Opel kokusu diyebiliriz buna.
Fiyat olaraktan da gayet hoş bir rakamda arkadaşlar. 2010 model. Arkadaşlar 2007 model 38.750 182.000 kilometrede. Şöyle cep telefonu numarasını çekeyim. Siyah. Nikelaj yapmış kapı çıtalarının altlarına kendi jantıyla. Araba hoş duruyor. Fiyatı da uygun açıkçası 2007 model. Bu nasıl bir renk diyeceğim. Şimdi arabanın tavanda güneş yanığı var. 2004 model 1.2 32.000 lira demiş. Şöyle özelliklerini de yazmış. Araba iyi hoş da bunun boyatmaya kalktım. Boyasını bulmak mesela. Şöyle kenardan geçeyim, çekelim. Opel Corsa. Evet, Fluence var. Fluence'imize bakalım arkadaşlar. 2016 ikon paket, en çok aranan paketten. Abim güzelce ne yazmış buraya? 109.000 lira, 68.700 orijinal. Arabada orijinalmiş zaten. 106.000'lik fiyatıyla. Sunroof yok. Bakayım otomatik mi? Evet arkadaşlar, otomatik şanzıman. Arabada temiz duruyor açıkçası. Şöyle bir etrafına da bir dönelim. Şimdi taş paket çok var arkadaşlar. Onlara yer vermek istemiyorum. Hazır ikon bulmuşken bir tane ikonun fiyatını size çekeyim dedim. Aklınızda bulunsun ama yaklaşık ben size şöyle söyleyeyim. Bir 10.000 lira koymuş. Geçen hafta 95.000 lira. Hatta aralığın 29'una çektiğimde de 95.000 civarında vardı. Araba gayet güzel.
Pazarın vazgeçilmezlerinden Ford Fiesta 2004 model 39.500. Dizel mi benzinli mi? Bir bakalım arkasına bakalım. Arkadaşlar evet benzinli 1.4 38.000 liraya kadar çıkmış fiyatları. 38.000 liraya kadar çıkmış fiyatları. Normal tutulan bir araba. Kapılar da açıkmış. Bir de içinde